Herkese yeniden selamlar. iOS on dört, iPadOS on dört ve watchOS yedi bu akşam uzun bir bekleyişin sonunda nihayet yayınlandı. Benim anlatacaklarım dün akşam yüklediğim iOS on dört G M sürümü üzerinden olacak. Bugüne kadar çıkan sekiz adet beta'nın videosu zaten kanalda var, o yüzden onları tekrarlayıp vaktinizi çalmayacağım. İster beta'dan isterseniz de iOS on üç sürümünden bu sürüme geçin, dört dört buçuk gigabayt üzerinde bir güncelleme dosyası yüklemeniz gerekecek. Benim iPhone on bir Pro Max cihazım için dört nokta yetmiş dokuz gigabaytlık bir dosya boyutu söz konusuydu. Bu süre boyunca beta kullanan arkadaşlar beta profilden çıkıp normal sürüme geçmek için şu işlemi yapmalılar. Ayarlara, genele ve biraz alttaki profil sekmesine giderek beta profilin içine girip profili silmeliler. Bu profili sildiklerinde bugün yayınlanan güncellemeyi telefonlarında göreceklerdir. Bu arada dün akşam yayınlanan G M sürümünü yüklediyse bu arkadaşlar, bu akşam yayınlanan sürüm onlara gelmeyecek. Çünkü onların telefondaki yazılım şu anki güncel yazılım. Evet, iOS on dört güncellemesi alacak cihazlar iPhone altı S ve üzeri cihazlar. iPhone S E de bu iPhone altı S'in üzeri cihazlara dahil bir cihaz. Arada bir fark var arkadaşlar. iPhone S E'nin iPhone altı S'ten daha düşük bir model olduğunu söylüyorsunuz ama burada konu daha iyi mi daha kötü mü değil, iPhone altı S'ten önce mi çıktı sonra mı çıktı konusu. iPhone S E çıkış tarihi olarak iPhone altı S'ten sonra çıktığı için daha yeni bir cihaz kategorisinde ve iOS altı S'ten sonra çıkan cihazlar dediğimiz zaman S E de buna dahil oluyor. iOS on üçten iOS on dörde geçen cihazlarda büyük ihtimalle bir modem güncellemesi olacak. Ancak iOS'in beta süresince iOS beta kullanan arkadaşlar ve beta sekizi de kurdularsa şu andaki güncelleme herhangi bir modem güncellemesi içermiyor. Yani iOS on dört beta sekizden iOS on dört tam sürüme geçenler herhangi bir modem güncellemesi görmeyecekler. Örneğin benim elimdeki iPhone on bir Pro Max'te de herhangi bir modem güncellemesi yok. Beta sekizde neyse yayınlanan son sürümde de aynı şekilde devam ediyor. Konu hazır modemden açılmışken şöyle bir test yapıp modemin performansını bir ölçelim. Bir web sitesi açacağım, fast nokta com. Orada modemin download ve upload hızlarını bir kontrol edeceğim. Evet, adresi yazıp giriyorum ve hız testini başlatıyorum. Evet, iki yüz on megabit hızında bir download gerçekleştirebildi. İnternet bağlantı hızım iki yüz elli bu arada. Bu cihazı şöyle bir cihazla karşılaştıralım. Elimde Pocophone'un X üç modeli var. Bu da oldukça yeni bir cihaz. Bir de burada açalım aynı adresi. Burada da iki yüze ulaştık.
Yani fena görünmüyor. Bu oldukça yeni bir cihaz. Dediğim gibi birkaç gün önce piyasaya çıktı. iPhone on bir Pro Max üzerinde iki yüz ona ulaşabildik. Diğer cihaz üzerinde iki yüzü görebildik. Fena bir performans değil. iki yüz elliyi gördüğümde oluyor zaman zaman bu cihaz üzerinde. Sorulduğu için belirteyim hemen, klavyedeki kaydırarak yazma özelliği iOS on üçte gelmişti biliyorsunuz. O zamandan bu zamana herhangi bir şey değişmedi. iOS on dörtte dahi Türkçe desteği maalesef yok. Türkçe klavye açtığınızda ve kaydırarak yazmak istediğinizde maalesef bu işlemi gerçekleştiremiyorsunuz. Farklı bir dile gittiğimizde, örneğin İngilizce ya da Almanca dilinde bu işlem gayet basit bir şekilde işlevini görüyor. Maalesef Türkçe desteği henüz yok. Uzun bir sürede geleceğini açıkçası tahmin etmiyorum. Aynı şekilde çeviri uygulaması dahil edildi biliyorsunuz iOS on dörde. Bu çeviri uygulamasında da diller arasında Türkçe dil desteği şu anda yok. Rusça, Portekizce, Korece, Japonca gibi diller var ancak bizim güzel Türkçemiz burada maalesef yerini alamadı henüz. Geekbench skorları iPhone on bir Pro Max için biraz tutarsız açıkçası. Şu an ilk yaptığım testte aldığım skor, şöyle biraz zoom yaparsam aşağıya doğru. İlk yaptığım testte bu skoru aldım. bin üç yüz otuz yediye iki bin üç yüz seksen dört. Daha sonra testi tekrarladım çünkü üç bin dört yüzleri gördüğümüzü hatırlıyorum daha önceki testlerde. Dolayısıyla iki bin üç yüz seksen dört bana çok da gerçekçi gelmedi. Testi tekrarladığımda bin üç yüz yirmi sekize üç bin yüz on beş gibi bir skor aldım ama sanıyorum Geekbench'in de bir güncelleme yayınlaması lazım ki bu test sonuçlarının tutarlılığına inanalım. Hesaplama testlerindeki durumda çok büyük bir değişiklik yok. Beta sekizde yedi bin altı yüz on biri görmüştük. Şu anda yayınlanan G M ya da tam sürümünde de yedi bin beş yüz dokuz gibi bir skora ulaşıyoruz. Pil sağlığı ile alakalı geçen videolarda da konuşmuştuk. Şimdi burada bir kontrolünü yapalım hemen. Pil sağlığım yüzde doksan yedi idi. Bir senelik bir cihaz için yüzde doksan yedi yani yüzde üçlük kayıp oldukça iyi bir rakam aslında. Evet, hemen ayarlara. Oradan da pil sekmesine girelim. Pil sağlığı bölümüne girelim. Evet, ilginçtir ki bundan bir saat önce iOS on dörde güncelledikten sonra kontrol ettiğimde yüzde doksan altı idi pil sağlığım. Şu anda yüzde doksan beşe düşmüş. Yani gördüğünüz gibi bir saat içinde yüzde doksan altıdan yüzde doksan beşe düşebiliyordu ki bir hafta önce bu pil sağlığı yüzde doksan yedi idi. Dolayısıyla böyle bir rakam aşağı bir rakam yukarı gibi şeylere çok takılmayın. Aşağı yukarı yüzde beşlik kayıp, yüzde altılık kayıp bir senelik bir cihaz için oldukça makul bir kayıp. Çok fazla kafanıza takmayın. Eğer bundan şikayetçiyseniz ve bunun gerçek olmadığını düşünüyorsanız buradaki pil sağlığının, cihazı iTunes üzerinden yeni bir cihaz olarak, sıfır bir cihaz olarak kurabilirsiniz. Ondan sonra kontrol edebilirsiniz. Belki o zaman daha sağlıklı bir veri alma ihtimaliniz var. Ama çok büyük değişiklik olacağını da tahmin etmiyorum açıkçası.
Evet, artık tam sürüme geçtiğimize göre pil performansını, cihaz performansını tam anlamıyla test etme şansımız var. Bu da hemen bir iki saat içinde olacak bir durum değil. Telefonu önümüzdeki günlerde aktif olarak kullandıktan sonra mutlaka konuyla alakalı bir video yayınlamaya çalışacağım. Evet, beta süresi boyunca iOS on dört ile alakalı sekiz adet video yayınladım. Burada onları tekrarlamanın bir anlamı yok. Şuraya bir playlist linki bırakıyorum. Oradan videolara ulaşabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.